Merhaba, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere vitamin deposu, çok besleyici yeşil mercimek çorbası tarifi vereceğim. Tenceremi ocağıma koydum. Ocağımın altını açıyorum. Ocağımın içerisine dört yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Yağım ısındı. Şimdi içerisine bir orta boy doğranmış soğanımı ekliyorum. Ve biraz kavuruyorum. Biraz kavurduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Salçamı da kavurduktan sonra içerisine bir çay bardağı yıkanmış yeşil mercimeğimi ekliyorum. bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. iki tatlı kaşığı nane ekliyorum. bir çay kaşığı pul biber ve yarım çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Bunları da güzelce bir karıştırıyorum. İyice karıştırıp tereyağım eridikten sonra şimdi içine bir litre sıcak suyumu da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Mercimeğim biraz yumuşayana kadar bekleyeceğim. Daha sonra son malzememi ekleyeceğim. Mercimeğim yaklaşık on dakika içerisinde yumuşadı. Şimdi içerisine yarım çay bardağı ev kesmesi çorbalık kullanacağım. Genellikle bunun içerisine erişte kullanılır. Fakat erişteyi yerken biraz zor olduğu için ben genellikle bunu tercih ediyorum. Ee, eğer sizin bulunduğunuz bölgede böyle bir şey yoksa yine erişte kullanırsınız. Ya olduğu gibi kullanırsınız ya da benim gibi rahatsız oluyorsanız ikiye bölüp o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bunu da ekliyorum. Ve altını tekrar açıyorum. Kapatmıştım. Şöyle bir karıştırıp ev kesmesi çorbalığım da yumuşayana kadar kaynatacağım ve altını kapatacağım. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Mercimeğiniz yeterince pişmiş olmasın. Çünkü çorbalıkla beraber kaynayacağı için dağılma yaşayabilirsiniz. Şimdi içerisine yeteri kadar tuzumu da ekleyeceğim. Ve piştikten sonra altını kapatacağım. Evet, çorbam pişti. Altını kapattım. Şimdi kaseme çorbamı dolduracağım.
Ve çorbam servise hazır. Size şöyle bir yakından da göstereyim. Gerçekten çok lezzetli ve dediğim gibi çok da besleyici bir çorba. Evinizde sık sık yapıp tüketmenizi öneririm. Özellikle çocuklarınıza yedirmeniz çok faydalı olacaktır. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir ana yemek tarifi vereceğim. Misafirlerinize, iftar sofralarınıza yakışacak şahane bir kebap, e, İslim kebabı veya diğer bir adıyla kürdan kebabı tarifi vereceğim. Öncelikle e, köftesini hazırlayacağım. Bunun için beş yüz gram orta yağlı kıymamı karıştırma kabımın içerisine koydum. Üzerine şöyle bir tane yumurtamı ekliyorum. Bir orta boy rendelenmiş soğanımı ekliyorum. Şöyle iki diş rendelemiş olduğum sarımsağı ekliyorum. Bir miktar ince ince doğramış olduğum maydanoz. Şöyle baharatlarını ekliyorum. Birer çay kaşığı e, kimyon, pul biber, toz biber, az da karabiber ekliyorum. Tabii ki baharatlar damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz veya farklı baharatlar kullanabilirsiniz. Yeteri kadar tuzunu ilave ediyorum. Ve şöyle azar azar galeta unumu ekleyerek güzel bir köfte yoğuracağım. Bir çay bardağı kadar kullanacağım. Galeta ununuz yoksa evde bayat ekmeğiniz varsa onu robottan geçirip bayat ekmeğin içine fakat bayat ekmeğin içine e, robottan geçirip yine böyle bir çay bardağı olarak kullanabilirsiniz. Güzelce hamur köftemizi yoğuracağız. Şöyle bir beş on dakika iyice bütün malzemeleri birbirine karıştıralım. Evet, köftemi güzelce yoğurdum. Şimdi şekillemesine geçebiliriz. Şöyle bir servis tabağı alıyorum ve yanına bir miktar da şöyle su alacağım. Elimi arada böyle hafif sulandırarak köftemden şöyle cevizden biraz büyük parçalar alıyorum. Yuvarlayıp şöyle üzerine bastırarak şeklini veriyorum.
Köftelerimi şekilledim. Ben bu köftelerin hepsini e, bu tarifte kullanmayacağım. Bir kısmını da buzluğa kaldıracağım. O yüzden biraz fazladan yaptım. Eğer sizler de benim gibi buzluğa kaldırmak isterseniz e, kıymanız taze ise çiğ olarak da buzluğa kaldırabilirsiniz veya hepsini pişirip kullanacağınızı kullanırsınız, kullanmayacağınızı da buzluğa kaldırabilirsiniz. Bir sonraki tarifte, yani bir daha e, bu tarifi yapacak olduğunuzda pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz veya öyle de yiyebilirsiniz. Şimdi ben diğer işlemime geçeceğim. Şimdi patlıcanlarımızı hazırlayalım. Ben böyle üç tane e, kemer patlıcanı kullanacağım. E, patlıcanlarımı güzelce yıkadım. Alacalı olacak şekilde soydum. Ve şimdi dilimlere ayırıyorum. Böyle çok kalın da olmayacak, ince de olmayacak şekilde dilimlere ayırıyorum. Patlıcanlarımı demiş olduğum gibi dilimlere ayırdım. Ben tuzlu suda bekletmiyorum. Ee, siz isterseniz tuzlu suda bekletebilirsiniz. Direkt kızartma işlemine geçeceğim. Tavamı ocağımın üzerine aldım. İçerisine de az miktarda bir sıvı yağ ekledim. Şimdi patlıcanlarımı az kızartacağım. Çok fazla kızartmanıza gerek yok. Zaten fırında da pişecek. Şöyle biraz renkleri dönsün. Alt tarafları kızaran patlıcanlarımızın diğer tarafını da çevirelim. Diğer tarafta kızaran patlıcanlarımızı hemen alalım ve havlu kağıt serili bir servis tabağına koyalım. Patlıcanlarımı kızarttım. Şimdi aynı kızarttığım tavada köftelerimi kızartıyorum. Bu arada sizler e, isterseniz patlıcanlarınızı fırında da kızartabilirsiniz. Bu şekilde biraz fazla yağ çekiyor tabii ki. Daha sağlıklı olsun derseniz fırında da kızartabilirsiniz. Tercih size kalmış. Böyle köftelerimi de güzelce kızartacağım. Alt tarafı kızaran köftelerimizi şöylece çevirelim. Biraz kızarması yeterli. Diğer tarafı da kızaran köftelerimi alıp servis tabağıma koyuyorum. Patlıcanı da köfteyi de güzelce kızarttım. Şimdi kebabımızı hazırlayabiliriz. Şöyle patlıcanımdan alıyorum. Artı olacak şekilde üst üste koyuyorum. Ve köftemden bir tane alıyorum. İsterseniz iki de kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Alttaki patlıcanı şöylece katlıyorum. Ve diğer patlıcanımı da aynı şekilde yapıyorum. Üzerine bir tane biber koyuyorum. Ve şöyle kürdan batırıyorum. Ve yine üzerine de şöyle yarım çeri domatesimi koyuyorum. Ve kebabımız hazır. Bir kez daha gösteriyorum. Şöylece koydum. Köftemi de koyuyorum. Patlıcanımı katlıyorum. Ve kebabımız hazır. Kebabımı bu şekilde hazırladım. Şimdi üzerine sosunu hazırlayalım. Sosunu yapmak için köftemizi kızartmış olduğumuz yağın içerisine şöyle bir tatlı kaşığı dolusu salça ilave ediyorum. Onu güzelce bir kavuracağım. Salçamı kavurduktan sonra içerisine şöyle bir çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Hatta bir çay bardağının hepsini ekledim. Ve içine biraz karabiber ekliyorum. Ve biraz da tuz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra altını kapatıp kebabımın üzerine dökeceğim. Kebabımın üzerine şöyle gezdirerek sosumu döküyorum. Ve yemeğimi iki yüz derece fan ayarlı fırında pişmeye gönderiyorum. İslim kebabımız servis hazır. Yaklaşık benim fırınımda yarım saat içerisinde pişti. Bulgur pilavıyla servis ettim. Hemen sizlere dokusunu da göstereceğim. Gerçekten çok lezzetli bir ana yemek. Şimdiden onu söyleyeyim. Kesinlikle bu müthiş lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum. Daha öncesinde denemediyseniz. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında çok lezzetli bir yoğurt tatlısı tarifi vereceğim. Öncelikle şerbetini hazırlayacağım. Ee, tenceremin içerisine iki buçuk su bardağı şekerimi ilave ettim. Yine aynı ölçüyle iki buçuk su bardağı da su ilave edeceğim.
Ve içerisine şöyle bir dilim, ince bir dilim limon ekliyorum. Şöylece bir karıştıralım. Ocağımızın üzerine alalım. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp kısık ateşte beş dakika kaynatıp şerbetimizi soğumaya bırakalım. Şimdi kek hamurumuzu hazırlayalım. Karıştırma kabımın içerisine üç tane oda ısısındaki yumurtamı kırdım. Üzerine de şöyle bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde şeker ilave ediyorum. Ve bu ikisini güzelce bir çırp-, çırpalım. Evet, şöyle bir üç dakika kadar, e, yumurta ve şekerimi güzelce çırptım. Şimdi içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Yoğurdunuzu yapmadan, e, şöyle bir saat öncesinde çıkartırsanız biraz ılımış olsun. Yoğurdumu da ekledim. Bunları güzelce bir karıştırıyorum. Ve şimdi kuru malzemelerimi ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar böyle rendelemiş olduğum portakal kabuğum var. Onu ekliyorum ama bunu ekleyip eklememek size kalmış. Seviyorsanız ekleyin, sevmiyorsanız eklemeyin veya, e, limon kabuğu da kullanabilirsiniz. Veya demiş olduğum gibi sade de yapabilirsiniz. Bir paket kabartma tozu. Eğer evinizde, e, karbonat varsa bir çay kaşığı da karbonat ekleyebilirsiniz. O zaman, e, daha kabarık bir tatlı elde etmiş olursunuz. Ben de olmadığı için şu an kullanamıyorum. Ama şart değil yani. Ve iki su bardağı da unumu şöyle eleyerek içerisine ilave edeceğim. Ve bu malzemelerimi de şöyle mikserle biraz karıştıracağım. Mikserle biraz karıştırdıktan sonra daha sonrasında spatula ile devam ettim. Böyle görmüş olduğunuz gibi hafif koyu kıvamlı bir hamur elde ediyoruz. Hamurumu böyle bir büyük boy kare borcama dökeceğim. Dökmeden öncesinde sıvı yağ ile güzelce yağlıyorum. Siz isterseniz yuvarlak borcamda kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce yayıyorum hamurumu.
Yaydıktan sonra şöyle birkaç kez tezgaha vuruyorum ve yüz seksen derece önceden ısıtılmış alt üst ayarlı fırında kekimi pişmeye gönderiyorum. Kekimi fırından çıkardım. Yaklaşık benim fırınımda otuz beş kırk dakika içerisinde pişti. Ve ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Yani şöyle bir beş dakika kadar soğuttum. Ve soğumuş olan şerbetimi şimdi üzerine boşaltıyorum. Şimdi şerbetin tamamen çekmesi için bekleyeceğim. Şöyle iki üç saat sonrasında servis aşamasına geçebiliriz. Tatlımızı yeterince dinlendirdikten sonra dilimlere ayırdım ve bu şekilde süslemesini yaptım. Bir dilimini de alarak hemen sizlere dokusunu gösteriyorum. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Daha öncesinde denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.